Büyük Fırtına.
Zamanın birinde çeşit çeşit kuşların yaşadığı bir orman varmış. Ağaçların dallarında bir sürü kuş yuvası varmış. Bazı yuvalar küçük, bazı yuvalarsa kocamanmış. Bu ormanda kuşlar mutlu şekilde yaşarmış. Küçük kuşlar oyun oynar, akşam olunca yuvalarına giderlermiş. Uykuları gelince de sıcacık bir uykuya dalarlarmış. Günlerden bir gün tüm kuşlar yuvalarında uykudayken ormanda sesler duyulmuş. Sonra yuvalar ve ağaç dalları hızlıca sallanmaya başlamış. Kuşlar korkuyla uyanmışlar. Ne olduğunu anlayamamışlar. Anne babalar yavrularını da yanına alarak hemen yuvalarından başka yere konmuşlar. Hava soğukmuş. Biraz da üşümüşler. Ama çokça korkmuşlar. Bu gürültünün ve sallanmanın ismi fırtınaymış. Fırtına çok sert ve hızlı esen rüzgar demekmiş. Bu ormana gelen büyük fırtına nedeniyle ağaçların dalları sallanmış. Birçok yuva bu rüzgarda devrilip yere düşmüş. Hatta bazı kuşlar da bu yuvaların altında kalmışlar. Sabah olunca herkes fırtınayı duymuş. Fırtınayı duyanlar hemen yardıma koşmuşlar. Küçük kuşları sıcak bir yere götürmüşler. Aç kuşları doyurmuşlar, üşüyenlere kuş battaniyesi dağıtmışlar. Köstebeklerse devrilen yuvaların altında kalan kuşları kazarak kurtarmışlar. Bazı kuşları ise yaralı kurtarıp hemen hastaneye götürüp iyileştirmişler. Fırtına ara ara esmiş ama hızı gittikçe azalmış. Onun hızı bitene kadar kuşlar güvenli yerlerde uyumuşlar. Biraz zaman geçince fırtına tamamen bitmiş. Anne baba kuşlar herkesin yardımıyla yuvalarını yeniden yapmışlar. Bazılarını tamir etmişler. Hasta kuşlar da iyileşip yuvalarına dönmüşler. Bir süre sonra bu ormanda her şey normale dönmüş. Tüm zor zamanlar gibi bu zor zamanlarda geçip gitmiş. Herkesin içindeki korku küçülmüş, küçülmüş, küçülmüş ve bitmiş. Küçük kuşlar okullarına gitmişler. Ormanda uçma yarışı bile yapmışlar. Büyük kuşlarsa işlerinin başına dönmüşler. Bu ormanda ve diğer tüm ormanlarda herkes bu ormanı konuşuyormuş. Yardımlaşarak büyük fırtınanın zorluklarını aştıklarını herkes birbirine gururla anlatıyormuş. Herkes aynı şeyi söylüyormuş. Yardımlaşarak tüm zorlukları yenebiliriz.